Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Kur'an'dan İnciler köşemizde bugün Kur'an-ı Kerim'e göre Allah bazı insanların dalalette olmasını mı istiyor sorusunun cevabını ayeti kerime ile öğrenmiş olacağız. Ayeti kerime Kur'an-ı Kerim'de 70. sayfada yer alan Nahl suresinin 37. ayetidir ki şöyle geçiyor. Bismillahirrahmanirrahim. İn tahris ala hudahum fe innallaha la yehdi men yudillu ve ma lehum min nasirin. Sadakallahul azim. Ayet-i kerimenin meali ise şöyledir. Bismillahirrahmanirrahim. Sen onların hidayete gelmelerine ne kadar düşkün olsan da şunu bil ki Allah dalalette bıraktığı kimselere hidayet vermez. Onlara yardım eden de bulunmaz. Sadakallahul azim. Ayet-i kerimeye göre sanki zahiri manada Allah kasıtlı olarak bazı insanları dalalette, sapıklıkta, küfürde bıraktığı anlamı ortaya çıkıyor zahiri görünüşte. Ama gerçekte bu böyle değil. Bunun açıklaması şudur. Müfessirimiz diyor ki, ayet-i kerimenin manası şudur. Bir insan iradesini kötüye kullanıp dalaleti tercih eder, hep orada kalmakta, yani dalalette kalmakta ısrar ederse Allah onun kalbinde dalaleti yaratır, yani onun kalbine hidayet kapılarını kapatır demek. Böyle birini kendi isteği rağmına zorla hidayete getirmez. Yani kişinin iradesi olmadan, iradesini kullanarak hidayeti tercih etmeden Allah dalalette kalacağım, küfürde inat ederek ben kafir olacağım, ben küfrediyorum, ben inat ediyorum, ben bu yoldan dönmüyorum diye ısrar eden bir insanı Allah tutup onu o dalaletten kurtararak hidayete erdirmez. Burada kişinin iradesinin ön plana çıktığını görüyoruz. Allah insanın iradesine göre muamele eder. Yani dalaleti tercih ediyorsa onu dalalette bırakır ve hiç kimse onu hidayete erdiremez. Ama bir insan hidayeti arıyor, hidayeti tercih ediyor, doğru yolda olmak istiyorsa Allah Celle Celaluhu da doğru yolun yollarını, kapılarını, onu doğru yola götürecek olan insanları onun karşısına çıkarır. O da Hidayeti, doğru yolu bularak o doğru yolda yaşamaya, ilerlemeye devam ederek böylece cennete girmeye hak kazanmış olur. Cenab-ı Hak cümlemizi doğru yoldan ayırmasın. Doğru yolu bulamamış olanlara da liyakatleri varsa doğru yolu bulmaları için onlara lütuflarda, ikramlarda, ihsanlarda bulunsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.